E, Hatice Kılıç demiş, merhaba, Kıbrıs'ta okumak istiyorum. Barajı geçmek için on dört buçuk net yeter dediler. Fakat on beş yetmiş beş netle barajın altında kaldım. Kıbrıs'ta şansımı kaybettim mi?
E ya tabii şimdi Kıbrıs'taki üniversitelerde e, eğer ÖSYM tarafından öğrenci alıyorlarsa ÖSYM'nin koymuş olduğu kurallara uygun öğrenci almak zorundalar. Yani T Y T'de yüz elli puan barajını geçememişse T Y T ile ilgili bir tercih yapamayacak demektir. Hı hı. Doğal olarak yüz elli puan orada barajı geçememişse A Y T puanları da hesaplanmamıştır arkadaşımızın.
Evet.
Ee, herhangi bir e, tercih yapma hakkı olmayacaktır.
Yani barajı geçemeyen arkadaşlarım Kıbrıs'ta olsa, orası da yok e, kılavuzun içindeki üniversiteler ve bu kurallara bağlılar. Orada bir ekstra bir durum yok. Sanki var gibi algılamış arkadaşım, yok.
Yani şimdi şöyle şöyle bir anlayış var. Ee, ya işte ben babamın işinde çalışacağım. Dolayısıyla benim Türkiye'ye gelip iş bulma, Türkiye'de birilerine işte kendimi kanıtlayıp e, diplomamı gösterip iş bulma gibi bir derdim yok. Ama üniversitede okumak istiyorum diye düşünen insanlar var. Bu e, insanlar sözünü ettiğiniz gibi işte e, baraj e, olmaksızın öğrenci alan bir takım üniversiteler var Avrupa'daki birçok ülkede.
Evet.
E, belki Kıbrıs'ta da vardır, onu bilmiyorum ben. E, oralardan mezun olduklarında diplomaları YÖK tarafından akredite edilmediği için burada sorun yaşayabilirler. Ama benim öyle bir sorunum yok zaten. Ben okuyayım, diplomamı cebime koyayım, kendimi geliştireyim yeter diye düşünen insanlar için böyle bir imkan tırnak içinde olabilir. Onu da söylemek lazım.
Evet ama biz bunu tavsiye etmiyoruz çünkü akredite değiller ve geçerli değil Türkiye'de diplomaları.
E yani tabii ki diploma da geçerlidir tabii ki.
Yani Kıbrıs'taki üniversitelerde devlet üniversitesi, yani YÖK'ün kapsamında ve kurallara tabi üniversiteler, öyle kafalarına göre de kimse diploma vermiyor. Onu evet. ihmal etmeyelim.